Evet arkadaşlar, motorumuz rektifiyeden geldi nihayet. Motorumuzu arabadan indirip size yapılan işlemleri ve kalan işlemlerin listesini yapacağım, anlatacağım tek tek ne yapıldı ve ne yapılacak ve inşallah Anadol'u tekrardan yaşatırız. Nihayet yaklaşık bir buçuk iki aydan sonra motorum rektifiyeden geldi. Ee, bayağı bir sürdü çünkü ustayla aramızda bayağı bir gel git oldu. Her söktüğü parçada yeni bir sorunla, yeni bir arızayla karşılaştı. Zaten e, söktüğü tüm parçalar da burada. Bana hepsini tekrardan verdi. E, neler yapıldı? Blok, kapak, karter birbirinden ayrıldı. Blokun komple rektifiyesi yapıldı. Silindirler honlandı. Yüzey rektifiyesi yapıldı. Krank mili rektifiye oldu. Pistonlar değişti. Bunlar sökülen pistonlar. Bayağı bir bunlar da eskimiş. Komple tüm pistonları değiştirdim. Eksantrik değişti. Eksantrik kadehleri değişti. Motor bloğu rektifiye oldu, düzlendi. Üst kapak değişti. Birkaç ay önce conta tamir videosu yapmıştım. Silindir kapağını rektifiye götürmüştüm. E, fakat yeni usta kapağın çatlak olduğunu gördü ve bana söyledi. Çatlağı da size göstereyim. Burada tam şu iki silindirin arasında burası gördüğünüz gibi kaynaklanmış ve tam bunun altı çatlak aslında. Usta bunu test etti ve buradan kaçak olduğunu gördü. Ee, bazı arkadaşlar zaten bana söylediler. Döküm kapaklarda kaynak hiçbir zaman iyi değildir diye. Geçici bir tamir olabilir ama uzun süre dayanmaz dediler. Fransız usta da bana dökümün kaynağının çok zor olduğunu ve kesinlikle bu kapağı tekrar takmamamı bana söyledi. Zaten burada kaçak var. O yüzden kapak bulmak zorunda kaldım ve e, çok güzel bir kapak buldum. Rektifiye olmuş kapak. Subap yuvaları tekrardan yapıldı. Kapağımız da değişmiş oldu. Yağ karterini de değiştirdim. Yeni karter, eski karter. Bunu internetten buldum yirmi euroya. Temizlenmiş, boyanmış. Çok güzel bir karter. Eski bayağı bir bozulmuş tabi. Süresi geçmiş. Burada yağ pompamız da değişti. Bunu sökmüşken değiştireyim dedim.
Volanın dişlisi de değişti. Eski dişliyi göstereyim size. Eski dişli bayağı bir bozulmuş dişleri. Bunu taktı usta. Yüzeyini de güzelce düzledi. Buraya baskı balatayı takacağım şimdi birazdan. Bu eski krank kasnağımız. Onu da usta değiştirdi. Gördüğünüz gibi. Şimdi yapılacak ne kaldı? Egzoz manifoldunu tekrardan monte edeceğim. Emme manifolduna gelirsek, bu emme manifoldunun gördüğünüz gibi tam burası e, çatlak. Yani bunu tekrardan takmamız sağlıklı olmaz. Yeni bir manifold bulacağım. İnternette buldum. İngiltere'de yirmi otuz euroya satılıyor. Pek de pahalı değil. Aldım mı manifoldu da monte edeceğim. Baskı balata ve manifoldları taktıktan sonra tekrar motorumuzu Anadolu'la kavuşturacağız. Takip etmeye devam edin.